Selin Ciğerci ile evli olan Gökhan Çıra'nın güzel fenomenle mesajları ifşa oldu. iki bin on dokuz yılında görkemli bir düğünle evlenen Selin Ciğerci ile Gökhan Çıra çifti geçtiğimiz sene Eylül ayında tek celsede boşandı. Ayrılığa dört ay dayandıktan sonra barışan ve Mayıs ayında yeniden nikah masasına oturan Ciğerci ve Çıra bir kez daha boşanma kararı aldı. Çift ayrılık kararının nedenini açıklamazken Çıra'nın bir kadınla mesajları ortaya çıktı. Sosyal medyada dolaşan iddiaya göre önceki akşam bir arkadaşının doğum günü partisine katılan Gökhan Çıra, fenomen Kardeniz Kılıç'a göz kırptı. O anlarda çekim yapan Kılıç'ı objektifine takıldı. Genç kadına mesaj gönderen Çıra görüntüleri silmesini rica etti. Fenomenden olumlu yanıt alan Çıra, bir kadeh bir şey ısmarlarım, bir dahakine ödeşiriz, bir isteğin var mı diyerek genç kadına teşekkür etti. Çıra'nın bir kadına göz kırptığını öğrenen Selin Ciğerci ise Kardeniz Kılıç'a mesaj atarak Gökhan Çıra ile konuşmalarının fotoğrafını istedi. Ciğerci'nin mesajları istediğini öğrenen Çıra ise fenomene mesajları gidip karıma atmak nedir, bir de sana yanlış bir şey mi dedim de atıyorsun, vallahi ayıp, amaç nedir diyerek tepki gösterdi. Kılıç ise yanınızdaki bir arkadaşınız benim için size kur yaptığımı söylemiş. Selin Hanım da mesajları istedi. Daha fazla bu durumun içinde yer almak istemiyorum. Sizin kötü niyetli yazdığınızı iddia etmiyorum ama böyle bir töhmet altında kaldığım için empati yapacağınızı düşünüyorum karşılığını verdi. Fenomenlere Dair Her Şey isimli Instagram sayfasında Çıra ile Kılıç'ın mesajları ifşa edildi. Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra'nın bu olayın ardından boşanma kararı aldığı ileri sürüldü.